Merhaba, otomobil ve doğa tutkunları. Bugün sizlere iki bin yirmi beşte Türkiye'de elektrikli otomobil dünyasında devrim yaratan tamamen elektrikli yeni Citroën E C dört ve E C dört X modellerini tanıtacağız. Bu video, EcoDrive ruhunu yansıtan, çevre dostu teknolojileri ve önceki nesle kıyasla getirdiği yenilikleri detaylıca ele alacak. Hazırsanız geleceğin sürüş deneyimine birlikte adım atalım. Yeni Citroën E C dört ve E C dört X yalnızca göz alıcı bir tasarıma sahip olmakla kalmıyor, aynı zamanda sürdürülebilirlik anlayışını da ön planda tutuyor. Aerodinamik tasarım, önceki nesle göre daha agresif ve keskin hatlara sahip olan bu modeller, rüzgar direncini minimuma indirerek enerji verimliliğini artırıyor. Citroën, iki bin yirmi beş yılında yenilenen elektrikli modelleri E C dört ve E C dört X'i Türkiye pazarına sundu. Güncellenen tasarım ve teknolojileriyle dikkat çeken bu modeller farklı donanım seçenekleriyle satışa sunuluyor. Şubat iki bin yirmi beş itibarıyla E C dört yüz on beş kilowatt Max versiyonu bir milyon beş yüz elli bin T L liste fiyatıyla satışa sunulurken, nakit alımlarda bir milyon beş yüz on bin T L'ye kadar indirim uygulanıyor. Benzer şekilde E C dört X yüz on beş kilowatt Max versiyonu bir milyon beş yüz kırk bin T L liste fiyatına sahip olup nakit alımlarda bir milyon beş yüz bin T L'ye düşüyor. Bu fiyatlar Citroën'in yeni elektrikli modelleri Türkiye'de elektrikli araç pazarında iddialı bir konumda yer alıyor. Sizce fiyatı makul mu yoksa yüksek mi? Şimdi gelelim bataryasına. Yükseltilmiş batarya kapasitesi. E C dört ve E C dört X elli dört kilowatt ile altmış kilowatt kapasiteli bataryalar sunarak W L T P standardına göre dört yüz kilometreye varan etkileyici bir menzil sağlıyor. Gelişmiş enerji yönetimi. Akıllı batarya yönetim sistemi sürüş sırasında enerji geri kazanımını optimize ederek verimliliği artırıyor. Böylece her frenlemede menzilinize ekstra katkı sağlıyor. Hızlı şarj imkanı, yüz kilowatt hızlı şarj desteği sayesinde sadece on dakikada yüzde yirmi otuz oranında şarj artışı elde edebiliyorsunuz. Bu, uzun yolculuklar için pratik çözümler sunuyor. Akıllı sürüş destek sistemleri ve güvenlik. Adaptif hız sabitleme sistemi. Otomatik hız ayarı ile öndeki araçla güvenli mesafeyi koruyor ve trafik yoğunluğuna göre hızını ayarlıyor. Şerit takip asistanı. Araç istem dışı şerit ihlallerini algılayarak direksiyona hafif titreşimler gönderiyor ve gerektiğinde otomatik düzeltme yapıyor. üç yüz altmış derece kamera, dar sokaklarda ve park alanlarında daha güvenli manevralar için araç çevresini kuş bakışı görüntüleyen kamera sistemi bulunuyor. Yaya ve bisikletli algılama. Şehir içinde ekstra güvenlik sağlayan bu sistem, yayaları ve bisikletlileri tespit ederek sürücüyü uyarıyor. Yeni jenerasyon süspansiyon sistemi. Citroën'in süspansiyonu.
Hidrolik destekli süspansiyon sistemi sayesinde tümseklerden ve bozuk yollardan geçerken sarsıntı minimuma indiriliyor. Özellikle şehir içinde konforlu bir sürüş sunuyor. İç mekan ve konfor teknolojileri. Sessiz ve konforlu kabin, elektrikli motorun gürültüsüz çalışması, özel ses yalıtımlı camlar ve gelişmiş izolasyon malzemeleri sayesinde kabin içi sessizlik maksimum seviyede. Uzun yolculuklarda yorgunluğu azaltan bu özellik sürüş konforunu artırıyor. Geniş iç hacim. Citroen'in Advanced Comfort felsefesi sayesinde hem E C dört hem de E C dört X geniş ve ferah bir kabin sunuyor. Arka koltuk diz mesafesi önceki nesillere göre daha geniş. Gelişmiş koltuk tasarımı, yeni nesil ergonomik koltuklar bel desteği sağlayarak uzun yolculuklarda maksimum konfor sunuyor. Isıtmalı ve masaj fonksiyonlu ön koltuklar kış aylarında ekstra rahatlık sağlıyor. Yüksek kaliteli malzemeler, İç mekanda kullanılan premium kumaşlar ve yumuşak dokulu kaplamalar Citroen'in konfor odaklı tasarım anlayışını gözler önüne seriyor. Bağlantı ve multimedya teknolojileri, on inç dokunmatik ekran, kullanıcı dostu arayüze sahip yeni ekran, Apple CarPlay ve Android Auto desteği sunuyor. Sesli komut sistemi. Araç içindeki birçok fonksiyonu dokunmadan yönetmenizi sağlayan akıllı sesli komut sistemi ile sürüş sırasında dikkat dağınıklığı önleniyor. Kablosuz şarj ünitesi, telefonunuzu kablosuz olarak şarj edebileceğiniz geniş bir alan sunuyor. My Citroen uygulaması, akıllı telefon üzerinden batarya durumu, menzil takibi ve uzaktan klima kontrolü gibi birçok özellik yönetilebiliyor. Sıfır emisyonlu bir dünya için adım atmak isteyenler için Citroen'in yeni nesil elektrikli modelleri çevre dostu bir mobilite sunarken sürüş keyfinden ödün vermiyor. Eğer siz de elektrikli araç dünyasına adım atmak istiyorsanız Citroen E C dört ve E C dört X tam size göre olabilir. Peki siz bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.